Arkadaşlar merhabalar. Tavukların Dünyası kanalından hepinize kucak dolusu selam ve sevgiler. Evet, kümesimizdeyiz yine bugün arkadaşlar. Yemlerini sularını değiştirdik tavuklarımızın. Sizlerle paylaşmak istediğim güzel gelişmeler oldu arkadaşlar. Bugün onları paylaşacağım. Ve artı seramaların eğitimi. Arkadaşlar onları da size bir göstereceğim çok kısa olarak. Evet, hayvanlarımızın son durumları iyiler maşallah. Şöyle alttan seramalarla bir başlayalım. Seramalarımız iyiler. Gurk porselen tavuğumuzun gurkluğu tamamen geçti. Yok bir şey yok ki elimde. Elimde bir şey yok, boş. Ama size bir yem vereyim şuradan. Hadi gelin bakayım. Hadi bak. Hadi. Hadi bak. Hadi bak. Hadi bak. Hadi bak. <laughs> Evet. Evet. Gold Serama, Blue Serama ve porselen seramamız. Evet. Horozumuz küçük eniştemiz Hikmet Bey. Bakalım yumurtaları yapmışlar mı bugün yumurta? Evet arkadaşlar, bir tane yumurta var. Çok güzel. Şöyle alalım bunu. Şuraya bırakayım. Japonezlerimiz buradalar arkadaşlar. Maşallah. Birer maşallahlarınızı esirgemeyin. Japonezlerimizin de bir yumurtası var. Onu da alalım. Bakın arkadaşlar. Evet, onu da şöyle bırakalım. Japonezlerimiz gördüğünüz gibi. Evet. Cüce koşinlerimiz. Biraz önce yemlerini verdim. Yemlendiler. Hemen geçtiler gene mekanlarına. Mülayim Sert Baba. Ne yapıyorsun? <clears throat> Pardon. Kısa kısa hayvanlarımı geçeceğim arkadaşlar bu şekilde. Evet. Güzel haberimiz gümüş zibritlerden görüyorsunuz arkadaşlar. Bir tane yumurta yapmışlar. İnanın çok sevinçliyim. Şöyle ben yumurtaya bir zarar gelmeden onu bir alsam oradan nasıl alacağım? Elim yetmiyor. Dur bakayım kızım. Evet. Maşallah arkadaşlar. Evet, sivri bir yumurta. Horoz olacak derler değil mi? <laughs> Böyle onu da buraya bırakalım arkadaşlar. Evet. Evet. Hayvanlarımızdan da şöyle kısa kısa görüntüler sizlere vereyim arkadaşlar. Yok kızım. Yok kızım, yok kızım, yok kızım, yok kızım. Geç. Hadi yemeğinizi yiyin siz. Yemeğinizi yiyin.
Evet, bıldırcınlarımızda son durumlar aynı. Serama yarkalarımız burada. Şimdi ben elime bir tane Serama horozunu alayım arkadaşlar. Seramaların nasıl eğitildiğini onları sizinle paylaşayım. Bir saniye şimdi. Oğlum gelsin, o beni çeksin, videoya devam edelim. Evet arkadaşlar. Seramaların eğitimi. Bunu internette birçok yerde rastlıyorum ama pek yani bunu gösteren olmamış. Şimdi öncelikle ben şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben hayvanın doğasında olmasına inanan bir insanım. Yani ben bu tip şeylerin yapılmasını pek uygun görmüyorum. İşin açığı bu. Ama tabii ki bu sergilerde görünen, sergilere götürülen hayvanlar hep eğitilen hayvanlar. Bunlar civcivlikten başlıyor. Birinci kural nedir arkadaşlar? Birinci kural bunların kafesleri. Kafeslerde besleniyor bu hayvanlar ve kafeslerini örtüyle örtüyorlar. Mesela hayvan şu boyda kafeste duruyor değil mi? Şuradan dışarıya bakabilmesi için arkadaşlar burayı şu yükseklikte perdeyle örtülür ve hayvan boynunu uzataraktan böyle bu şekilde yukarıya bakar. Birincisi bu. En önemli olay başlangıçta bu. Hayvanın boyunun hizasında kafes perdeyle örtülüyor ve hayvan oradan uzanarak bakmak zorunda. Birincisi bu. Şimdi ikincisi, dur gözüm benim, dur. Yemlikleri, sulukları kuş, bu muhabbet kuşu suluklarında, muhabbet kuşu yemliklerinde gene üst tarafa konulur. Yani hayvan gene uzanarak yiyip uzanarak içmek zorunda kalacak. Bu bu şekildedir. Bunu da yapıyorsunuz ve günlük her gün yarım saat arkadaşlar hayvanı diyelim şu şekilde düz bir yere koyuyorsunuz. Koydunuz. Şu şekilde sırtından böyle bastırıp şöyle bakın aşağıya doğru, fazla da değil, boynunu şu şekilde geriye doğru tutuyorsunuz bakın. Gördünüz mü? Şu şekilde. Bu şekilde yapıp günlük yarım saat bunu fazla da sıkı yapmadan bu şekilde tutmanız gerekiyor. Bu şekilde. Bakın. Ve hayvan devamlı bu duruşa alışacaktır. Ve bunu civcivlikten itibaren yapmanız gerekiyor. Yani gene söylüyorum. <clears throat> Ben acizane bunları tasvip etmiyorum arkadaşlar. Yani sergiye dahi gitse ben hayvanın doğal güzelliğiyle gitmesini isterim. Yani Zaten bunların kendi ana doğasında, özünde. Şimdi benim beslemiş olduğum bu biliyorsunuz seramalarda iki çeşit. Direkt Malezya seramaları var. Ve ikincisi Avrupa işe serama dediklerimiz var. Belki Türkiye'de bunlara Amerikan serama mı diyorlar artık tam olarak bilemiyorum. Şimdi Avrupa işe serama benimkiler. Şimdi bunlar zaten bunların horozları bir dik duruşu mevcut. Seramalarda özellikle 1,5-2 yaşından sonra zaten hayvan, tamam mı? Normal kendi gramajının üzerinde bir gramaj kilo alır. Aldıktan sonra ondan sonra hayvan zaten otomatikman o şekle giriyor. Yani benim videolarımda izlerseniz horozumuzun görüntüleri zaten var. O yüzden ben bu şekilde hani şeyler yapmanızı tavsiye etmiyorum. Bunların doğasında bırakmak, bunları olduğu gibi beslemek yani bence en güzeli. Bilmiyorum. Yani şu varlığa bir şey yapmaya gerek yok arkadaşlar. Bu arada da görüyorsunuz tüylerin rengi iyice olmaya başladı. Bir ay arkadaşlar. Son bir ayları kaldı. İyice dört dörtlük olacaklar inşallah. Burada bir yere götürmedim. Al al git oğlum, hadi git. Git. Gel bakalım yavaş yavaş buraya oğlum. Hem kümese kapatma. Evet. Yani bu şekilde bunları da sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzun konusu bu kadardı. Evet, küçük seramalarımızla videomuzu kapatalım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımı ilk defa izleyen arkadaşlar varsa izleyip abone olmayı unutmayın. Sizlerin destekleri çok önemli arkadaşlar. Sesimizi daha büyük kitlelere duyurmak için bol abone lazım, bol beğeni lazım. Yorumlara mutlaka yorum atın. Sorularınız varsa sorularınızı yöneltin. Hiç problem değil. Sizlere elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağım hepsini de. Tekrardan Allah'a emanet olun diyorum. Kucak dolusu selam ve sevgilerle arkadaşlar.